İsim neydi? Efendim?
Kanka senin isim neydi?
Rio. Ben Rio karnavallarını çok severim bilir misin?
Abla Carlo mu?
Şimdi gelin bakın bir.
Nereden bildin?
Gel gel gitme o kadar gel.
Sor kanka.
Mahalledeyim mahalledeyim. Bir saniye dur bir şey alma bir saniye bekle ben alırım bekle.
Nereden tanıdın kanka?
Devrim.
Nereden? Seninki tanıdık değil kanka. Okey.
Adamlar geldi abi.
Devrem.
Gel bakın formalı.
Efendim?
Formalı gel.
Yok yok kanka yanlış
Gelin gelin şöyle. İsimler ne sizin Zence? Ablo Carlos. Biriniz Rio, diğeri kim?
Ben Orlin abi.
Diğeri orospu çocuğu dersen bir şey olmaz ya. Öyle diyebiliriz.
Diyebilir miyim? Lan orospu çocuğu ne geçiyorsun buradan ikinci? Amcık.
Sana soruyor. Orospu çocuğu sana soruyor. Cevap ver.
Abi kullanıyor
Geçin bakayım hepiniz karşıma. Geçin üçünüz de karşıma.
Ya.
Telsizi sal. Geçin şu arabaya yaslanın. Suratınız bana dönsün. Suratınız bana dönsün. Ne geziyorsunuz oğlum burada ikinci kez? Bizi mi kolluyorsunuz? Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeyim bak.
Sus yorum yapmasın lan bizden.
Şoför bu.
Kim şoför? Kafanı kaldır bakayım lan be.
Şoför bu.
Kafanı kaldır bak bakayım etrafta hiçbir dolmuş durağı var mı? Bak. Tamam da oğlum orada bir geliş yolu mu var? Orada bizim çocuklarımızın oynadığı lan top oynuyorlar orada görmüyor musun?
Aa.
Lan nasıl yavaş geliyorum? Bir ileri iki geri yapa yapa geliyorum. Bir sezeceğim burada biçeceğim. Tamam da neden bu güzergahı kullanıyorsun canım benim? Çok alındım bak. Bu mahalleyi ikinci kez kullandığınız için çok alındım ben.
Şöyle diyeyim yani burası e, şöyle buraya hizmet etmekten hoşnut duyuyor galiba kişi de. Biz buradan aldık.
Sen kimsin bize hizmet edeceksin lan?
Kimsin de bize hizmet edeceğim? Bir söyle bakayım. Elinden ne iş gelir?
Bilmiyorum. Sana, sana söylüyorum eşek.
Ne oldu oğlum? Bizim çocukları alıp okula mı bırakıp getireceğim?
Aa.
Sizin asıl işiniz ne oğlum?
Öğrenci iki buçuk tam üç.
Ara Rondo.
Benimkini de arayabilirsin, sıkıntı vardı.
Evet.
Oğlum beni arıyorsun eşek.
Pistol M K iki.
Beni arıyorsun eşek.
He.
Beni arıyorsun.
<laughs>
Yok yok. Kaldır lan ellerini.
Alırdım ya. Biz ben de silah ne gezer ya.
O zaman seni bayıltayım öyle arayayım.
Beni arıyorsun, beni arıyorsun.
Tamam o zaman bir uzaklaşın amına koyayım.
Ne yok dedin?
Kaldırsan elini bir mavili.
Eleciyle Camacho mu var bir tek?
Sen hızlı hızlı kaldır, ben bir anda şey yapacağım kanka.
Çocuğu sana söylüyor.
Hah tamam bak. Hiçbir şey yok.
Ta- tavuk burger atom telefon mu?
Zaten bir şeyimiz ya. Biz yeni geldik belediyeye girdik.
Sıkıntı yok dostum ya.
Evet evet.
Alsın kırasını it olayım. Dükkan ağzın kokuyor. Aptal kişi ki.
Kim teke tek istiyor?
Sizi aradılar mı arkadaşlar?
Aradılar aradılar.
Şimdi geçin tekrar böyle. Yüzünüzü bana dönün bakayım.
Zaten yeni geldik beyefendi ya.
Şimdi benim ismimi ne biliyor musun sen?
Buraya yeni geldik zaten şehire. He, bilmiyorum.
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
Yok ben de bilmiyorum. Yeni geldik.
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
Olayınız ne şimdi? Olayınızı anlatın bakayım gençler.
Daha yeni indik şehire zaten. Daha demin indim.
Bir kişi konuşsun lan.
Tamam sen söyle. Sen ne iş yapıyorsun?
E, ben de daha yeni indim şehire, hiçbir mesleğim yok. Ben de işte. Yolda sol side'da
Sen sus sus yeter. Sen ne iş yapıyorsun?
konulara gidiyorum.
Abuzer sen ne iş yapıyorsun Abuzer?
Pop Smoke yan çar mısın oğlum sen? Konuş bakayım. Konuşsana lan.
Çocuğu bir şey soruyor adam konusu.
Amını siktiğim konuşsana.
Mal amına koyayım harbi ya.
Kartuşu al, kartuşu al.
Kartuşu al. Arkadaş alalım istiyorsan boz.
Göt.
Sıkıntı yok. Şimdi değil. Şimdi sen önce doktorluk yaptın, şimdi otobüs şoförüsün değil mi? Okey, okey.
Kanka oradan çık.
on bin dolar alayım. Mahalleyi kullandığınız için.
Dostum bu mahallenin var ya, bir asfalt yerine basmak bile beş yüz bin dolardan başlıyor. Sen ne anlıyorsun? Ne anlatıyorsun?
Söyleme ver. Söyleme ver.
iki dolar mı? Yalan söyleme lan ibne. Kartuşu al. Sende ne kadar para var lan?
Nereye?
Sende de yok.
Tamam Vivi, üstündekileri alalım, giydikleri şeylere.
Yok. E, olur. Vereyim. Ee,
Lan
Kartuş kalsın onda biraz bekleyin.
Aa Vivi konversi var. Telleri asın.
Çal.
Hemen hemen hemen. Konversi çıkar lan. Çıkar lan konversi. Sen.
Bunlar pabucumu kombinden iki çiftini yüz otuz dokuz doksan almışım.
Oğlum çıkar lan.
Mavili. Sana diyorum üstündeki mavi ya. Ha, olabilir olabilir. Öyle ufak çaplı bir operasyon yaptım da sana. Bu ikisinden en çok hangisini sevmiyorsun? Bana ikisinden birini seç.
Pop Smoke mu?
Bir sus yorum ya. Tamam sen onu dedin. Sen hangisine kıymayı tercih ediyorsun? Bari elinle elinle işaret yap amına koyayım.
Oğlum bari el hareketi yap amına
Tamam o da onu seçti. Lan beyazlı. Beyazlı sen hangisine kıyıyorsun?
Efendim.
Beyazlıya kaldı abi.
Şu ortadaki orospu çocuğu.
Ortadaki.
Abi ortada gidiyor.
Atom.
Şek.
Sus.
Tamam.
At.
Bir dakika.
Uzaklaş. Silah sıkma.
Abi ben de, abi ben de, abi
Tamam ben de.
Götüne sokarım.
ben ben yapayım abi ben yapayım. Kanka çık ne olur çık ne olur çık ne olur.
Hayır.
Açıl açıl. Açıl.
Ben yapayım hayır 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 ben yapayım ben yapayım.
Lan atom yapıyor sal sal.
Çocuk konuşamıyor bile daha.
Na- yapamıyorum ananı.
Ben yapayım. Ben yapacağım sal sal ben yapacağım. Sal bana sal bana.
Sen ya. Oo.
Amına koydu.
Ben o kadar daha gelişemedim ya.
Şimdi bir dakika bir dakika. Boss. Ya bunlar bizi öterse?
Efendim? Ne oldu oğlum? Her siyahlı bizden mi amına koyayım?
Yasak tabii.
Eee.
Göt göt kılın da mavi mi?
Ogi, Ogi.
Efendim abi.
Kırılacak iki burun daha var.
Allah. Abi seçin, siz seçin. Zar oynayın abi en son atan.
Tayin pekmez hiç fark etmez. İkisi de amına.
Soldaki, soldaki, soldaki.
Soldaki mi?
Çok geveze o ya.
Abi, abi yanlış oldu o zaman ya, pardon.
Oo, hadi bakayım.
Bir de sağdakine.
Abi sağdaki mi? Tamam, çık oradan abi. Selamünaleyküm kanka, ne haber?
Sıkıntı yok reis. Hoş geldiniz mahallemize. Criminal Street. Neyse arkadaşlar otobüsü alın, yolu kapatın. Bir giriş kapat.
Reis. Kusura bakmayın, seviyorum sizi. Elim kaydı.
İsmim de Rondo bu arada, onu da söyleyeyim de.
Kanka bana
Boss.